Arkadaşlar merhabalar, keyifler yerindedir umarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir turnuva organizasyonu vardı arkadaşlar. Biz de elit ekibi olarak ekibimle birlikte katıldık ve turnuvadaki puan tablosunu da şu an ekrana verdik. Rahat bir şekilde görebilirsiniz. Elit team olarak 88 puanla birinci olduk. Yalnız töh team de birinci oldu arkadaşlar 88 puanla. Çok nadir karşılaşabileceğimiz bir durum oldu. Hatta Töh Team'de Barışçı da vardı. Her ne kadar biraz itiraz etse de orta yolu bulduk. İki tane birinci çıkartmış olduk. Bu da Kaos ekibine yaradı. <laughs> Onlar da ikinci olarak sıralama aldılar. Bu arada canlı yayınları Facebook'tan yapıyorum arkadaşlar. Bu turnuva yayında Facebook üzerinden canlı yayındaydım. İzleyenler bilir. Fakat gelemeyenler için de ben YouTube'a videosunu hızlı bir şekilde sizlere aktarmış olacağım. Daha sık bizi böyle turnuvalarda görmek istiyorsanız arkadaşlar yorum atmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Bu uçak geçti de biri fişek mi attı acaba ya? Hiç görüyor musunuz mu?
Tepede araç.
Tamam.
Önümden geçiyor.
Bak iyi.
Durdu mu?
Kayanın arkasında durdu. Kayanın arkasında durdu abi.
Tamam. Hangi kaya bir infolarsan bir daha.
Bagin arkasında, bagin arkasında. Ağacın arkasında.
Ağacın orada, ağacın orada gördüm. Şurada bak.
Kanka
Tamam onu daldırırız ama diğerlerine dikkat et.
ben biraz sola açılacağım. Soldan diğerleri gelecek. Diğerleri aynen. Ona göre kanka.
Af abi bir saniye abi. Arkadan adam.
Geliyor, geliyor. Ha, şey, tamam.
Benim ben. Roket atacağım arkasına doğru.
Canı bir bu adamın ya.
Kanka info.
Kanka kayada. Tamam. Canı çok az, güzel. Diğerlerinin infosu var mı Ahmet?
Ha?
Diğerlerinin <laughs> infosu var mı?
İki kişi daha var. Adam var beyler. Benim burada ses var.
Var değil mi?
Evet evet.
Abi geliyorum.
Şurada bir yer.
Yakın mı uzak mı savaşıyorlar?
Yakın geldi. Ayak sesi yakın geldi. Aşağıda olabilir kayada.
Ayak sesi.
Doğru tahmin ya.
Dönsene be Efe. Aa şurada şurada adam.
Aşağıdaki evde var.
Nerede?
Geri mi kaçıyor? Mükemmelsin.
Çok iyi.
Tamam aynen onların takımı olabilir bu. Son biri kaldı bunlardan.
Son bir kalmıştır.
11 kaldı. Sesimizi duymuş olabilir diğer ekipler.
Bunlar daha da geri kaçıyor.
Abi direkt oynayıp hep beraber bitirelim ya şunları.
Tamam.
Gelsene be.
Yakın mıydık? Sen neyiz?
Oynadım. Yakın.
Aynen orada. Headshot'ı var. Canı çok az. Canı çok az abi. Oynadım.
Oynadık oraya. Hızlı
Oynuyorum.
Soldan.
hızlı hızlı. Çok iyi.
Tamam bitti abi.
Ben döndüm tepeye.
Tamam geri dön. Geri dön abi.
Tamam.
Bu arada ben buradan tekrar çıkarım değil mi?
Elinize sağlık. Aynen Alfa'dan gelebilir.
Ya benim sağım kastı.
O son ekibi vurduğumuz yerden de oynayabilirler bu arada.
Aa, Ahmet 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 Ahmet. Şurada şurada şurada.
Nerede? Aa altta o kili çekebiliriz Ömer. Ağacı geçtikten sonra, ağacı geçtikten sonra biri.
Çektin o kili kanka.
Taşta biri taşta bak, işaretimi gördünüz.
Beyler bak dikkat edin. Biden'ınızı çek.
Tamam kili çektim.
Senin düşürdüğünü göremiyorum Ömer.
Kili çektim, kili çektim.
Bir tane şurada var.
Şurada var.
Ap abi dikkat et. Arkana çok dikkat et abi.
Ahmet şey Efe sen
Burada çünkü.
Size mi oynayayım ben?
istersen şey oyna.
Kaldım, sağ tarafta görüyor beni.
Efe sen Apo abi oyna, Apo abi kanka.
Efendim kanka. Kanka.
Kanka şurada şurada. Biri şu ağaçta.
Gittiyim ben, sıkıntı yok.
Aynen biri ağaçta.
Biraz sağdan açı bulsak iyi olur. Adam çıktı oradan. Canı az, canı az. Bunun da canı az.
Çok iyi, iki çektiniz. Bir de bana geliyor Efe, Efe.
Neredesin abi sen?
Önümde adamlar.
Tamam geri gel abi.
Ahmet dönelim, Ahmet dönelim.
Senin yanında farklı takım mı var Apo abi?
Evet, biri geldi en az.
Ömer geriye dönelim.
Dön dön dön. Dön dön.
Tamam, tamam.
Dön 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 Ömer dön.
Ap abi sollu gel.
Solda açıyor o da benimle solda açıyor.
Tamam bekle abi. Bizi açıver geliyoruz.
Apo abi bekle.
Ya, yanındayım zaten. Ay iyi ki ayakta kalmamışız. Nerede abi? Infosu var mı?
Solumdan açıyor, bir dakika.
Ben en soldayım, en soldayım.
Şuradan bir yerden geliyor beyler, bir dakika.
Aşağıdayım.
Oradan gelirse sıkıntı var arada beyler.
O, oradan mı?
Ses aldım bir.
Oy, benim için sıkıntı oradan bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Ben sizin oranızı tutuyorum. En sol açtırmam. Benim yerime bakın. Siz sağınızı koruyun. Benim yerim 10 numara benim yerim.
Bomba bomba hiçbir şey yok.
O hangarın diğer ucunda adam varsa patlatırım Apo abi.
Şu an sesini alamadım daha.
Tamam alırsan, net info dersen.
Abi altımız gelebilir abi bu arada Ömer'e daladığımız sakın.
Siz oraya dikkat edin.
Ben tek oraya bakayım istiyorsanız arkaya.
Bak bak.
Bak
Siz üçünüz orada kalın beyler.
Ömer, Apo abiniz yani sağa koruyun, ben sola bakıyorum.
kanka. Kanka sağ.
Hangarın diğer ucunda adam varsa patlatırım Apo abi, haberin olsun.
Tamam.
Ahmet orada büyük ihtimalle iki kaldı ya da bir. Bu arada alan verdi.
Safe'i verdi.
Geri gelelim mi kemiğe doğru?
Abi kemik alanda değil.
Oradan aşağı ineriz diye dedim ama siz bilirsiniz.
Bir şey değil mi? Apo abi geri çıkalım, gel gel.
30 saniye var. Dönüyorum.
Gel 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 gel. Geri çıkalım.
Abi insene.
Ya bunlar da arkamıza dönecek bu arada. Bunlar dönecek arkamızdan. Gelecek arkamızdan.
Tamam.
İnsenize.
Tamam kanka şu aşağı evler alan mı?
İnsene.
Ömer.
Tamam evleri alalım. Evleri alalım.
Aynen. Alan alan.
La.
Bende sis mis hiçbir şey yok, haberiniz olsun, bomba filan.
İnsenize kanka.
Atarsınız.
Ben burada.
Bende de sis yok.
Adam sağda.
Kanka gel. Neredesin?
Baygın. Kanka şurada.
Çekip gelebiliyorsan gel, biz alana oynadık.
Çekemedim abi.
Tamam gel gel gel. Gelebiliyorsan gel.
Sayı iyi daha, aynen.
Tam bir o da.
Bir baygın daha.
Dönelim mi?
Ömer. Hayır hayır.
Abi bence alan. Yok siz geçin abi.
3 saniye var.
Siz geçin. Siz geçin. Ben burada.
Saniye yok, saniye yok abi siz geç.
Aynen.
Zaten onlar gelecek.
Siz geçin abi.
Neyse.
Kanka dur. İkisi burada. İki falan burada. Alan geldi. Alan yiyeceğim. Sıkıntı yok.
Bu tepeye bakıyor.
Baya baya aşağıda vurdum.
Tamam.
Şurası.
Kaskeliği diri tutun, az kişi var. Oyun sıkışacak bir noktadan sonra.
Adam
Ömer sen fightlama, adamlar gelecek. Ömer
Atladı.
Adamlar iniyor, iniyor, iniyor.
safe'e niye girmedin?
İniyor, iniyor. Tam sıkıntı yok kanka. Tamam, siz vurduktan sonra ben girerim daha.
İki baygın sağda.
Diğerini gördüm.
Üç baygın son kişi.
Aldım onu da. Geldi mi ki?
Hepsi öldü. Hepsi öldü.
Hepsi öldü. Son kill aldım.
Hepsi geldi. Hepsi geldi. Aynen.
Tamam.
Ömer gel.
Ömer acil gel. Beyler son 9 kişi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel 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 gel, benim olduğum yer.
Yerimiz çok iyi.
Abi benim mermi az kaldı bu arada.
Benim olduğum yer.
Atacağım buraya 556.
Ben bırakırım, bırakırım.
556 at abi.
Attım 80 tane. İşaretledim.
Tamam abi çok iyisin.
Harbi yerimiz çok iyi bu arada fightlarken.
Yerimiz çok iyi. Aynen.
Sağımız olabilir.
Aynen sağa dikkat.
Gel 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 direkt.
Şurada.
Kaç kaldı? 5 var. Bizim gibi 4 kalan olacağını sanmıyorum bu arada.
Yok gibi. Biz sağda şurada ekip olmuş diyeceğim.
Alt, şurada sanki ateş sesi mi duydum ben? Ya da hepsi önümüzde mi?
Alana düştü biri.
Tepe düşüyor.
Alana düştü.
Demek ki bir takım en az iki.
Aynen. Aa önümüzde. Sürünüyor bak. Beyler.
Tamam.
Aldınız mı o kill'i? Çok iyi.
Aldım.
Aldık onu.
Baygın alamadım ama.
4'ü 3 olabilir. Yine alandayız.
Bunlar alan dışıyla fight taşıyordu yanılmıyorsam abi.
Olabilir. Altımıza da bakalım.
Ben bunları sağ üstte tahmin ediyordum da.
Altımızda da olabilir.
Bunlar altımızda ya. Bunların
Aynen.
Şu şeyin altı olabilir değil mi?
başka yeri yok çünkü.
Şu taşta.
Büyük ihtimal bizim tam altımızda bu adamlar.
Tamam da alan bizden yana gibi bu arada.
Evet, evet.
Abi büyük ihtimal alta verecek ya. Ama belli olmaz.
Yo yo, belli olmaz kanka. Şimdi sesi alır. Altımda, altımda, altımda.
Tamam. Acele etmeyin. Bir alanı da görelim.
Tam altımda.
Buz fırlayın. Bize ver oğlum hadi. Sağlı verirse de avantaj bizde olacak.
Verir abi, bize verir.
Oy.
Bizde.
Tamam.
Çok güzel. Tamam.
Hemen
Ben burada abi gelenleri tutacağım ya. Benim yerim çok iyi. Siz üstte kalın. Üstte kalın abi.
Tamam.
Üstte kalın.
değil size oyun. Ben buradan çıkayım bir.
Tamam.
Ben alandayım bu arada, bilginiz olsun.
Çıkabilecek miyim ben buradan?
Tamam. Efe aslında sen burada olman iyi oldu. Geldi.
Ulan adam gelmiş.
Canları yok.
Bir baygın var.
Tamam. Alan içi mi onlar?
Tamam bunlar buradan çıkamaz. Keşke kilimi çekseydim ben.
Çekebiliyorsan çek Ömer sen de.
Yok yok. Hayır hayır atlama, niye atlıyorsun?
Çekemem ben.
Atladın mı?
Ömer hayır.
Atlamadım, atlamadım, atlamadım kanka.
Sakin.
Bekle oğlum olduğun yerde. Safe'e niye geldin?
Benim olduğum yer alan zaten. Buraya
Bak
Aynen Apollo şu an.
oynayamayacaklar.
bir dakika bir şey diyeceğim. Apo abi kitleni ver Apo. Lan
Ya düştüm.
Bende 5 tane var zaten.
Ömer nasıl atlıyorsun ki?
Düştüm abi, düştüm ya.
Sıkıntı yok. Alan oynayamayacaklar şu an. Oynama ihtimalleri var mı? Yok abi.
Tamam tamam.
Safe'e çıkamayacaklar, killleri alamadık abi. Bizim kazanmamız 3 kill
Ben de
Ay,
aldık.
alma derdindeydim de yapacak bir şey yok.
nasıl düştüm?
Neyse sağlık olsun. Aldık.
Göstermenin hiçbir mantığı yok. Win puan da önemli oğlum.
Tamam bini aldık abi.
Ha, 3 kişi üstte kalın dedi. Ha
Sağdan
Abi geliyor.
geliyor.
gelecek abi, sağdan gelecek. Bak sağ zoom tutsana.
Aman abi. Abi abi sağ.
Bak oradan çıkmayı deneyecek. Zaten safe ölecekler.
Çıkamaz.
Tamam.
Alan oğlum bu. Alan yani. <laughs>
Ya ayağımız kaydı ya.
Olsun olsun. Yine fena kill yok. Elinize sağlık beyler. Winlemiş de olduk. Hiç sıkıntı değil.
Hadi bakayım. Kilimiz de turda.
Alan şansı bizden yanaydı. Güzel. Sanhok'ta winimizi aldık yine.
Aynen öyle.
<laughs> Sanhok turnuvaların vazgeçilmezi oldu bizim için ya.
6 11 12 kill.
Yarısını vurmuşuz ya.
12 27.
Kaç killimiz var? Yani çok güzel bir turdan 27 puan aldık.
27 puanımız var.
Aynen.
Kapalı. Yo, Rozhok lootlanmış. Orada dolu olabilir kanka.
Doğru.
Aynen.
Önümüz araba, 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 araba.
Ahmet köprü sende, ben bakıyorum.
Bak 3 araba var. Gördüğünüz su şehrine kafaladılar.
Tamam çok güzel.
Aynen, buggy'de iki kişi var.
Biri açıkta aslında.
Onlar birbirine baksın. Vurup çekebileceğimiz yerdeyse girelim.
Apa abi
Aa buggy gene geldi.
Baygın şu.
Nerede abi?
Tam işaretimde. Kill geldi. Ne oldu, bitti mi orası?
Bitirdiler.
Bura
Bitirdiler abi orayı aynen.
bitirdi mi?
Bitirdiler mi yoksa?
Yo, bitmedi bitmedi kanka. Herhalde senin baygına vurdu abi.
Olabilir.
Çekemedi.
Çekemedi bence de.
Abi şurada mesela solda gidiyor.
Ama.
Tamam glitch ona sıkmayacağım ben. Sağ kayaya adam geri geldi buggy ile.
Hadi oğlum bir alan daha burası. Çok iyi olur.
Verdin bize.
Verdi bize. Verdi verdi. Hadi bakayım. Beyler tek alanda olan yer biziz.
Verdi verdi verdi. Aha.
<laughs> Beyler oturun oturduğunuz yere.
Allah'ım.
<laughs>
Buraya çok kafa gelebilir bu arada peş peşe.
Abi.
Aynen.
Oturacağız kanka da.
Bundan sonra sıkı denetim var abi.
Kanka arkaya biz bakmıyoruz. Ben su şehrine
Buggy.
Aa.
bakıyorum.
Buggy. Bir dakika. Buraya geliyor.
Buggy bize kafa atıyor.
Durdu. Evin içinde biri.
Çünkü o içeri girecek.
İki kişi onlar.
Kanka içeri bomba yerleştirirseniz biter o.
Attım bir tane. Biri yaklaştı.
Tamam bir tane daha kanka.
Biri bize yaklaştı bu arada galiba.
Kill çektim.
Tamam.
Tamam.
Bunlar öldü abi.
Tamam.
Direkt geri de. Geri gel. Bak şurası.
Tamam geliyorum.
Şuradan oynayabilirler.
Şurası şurası.
Geliyor geliyor. Taşta bak gördüm. Şu taş.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tam arka için. Öteki taraf yakın gelmiş, yakın gelmiş.
Yakın gelmiş. Baya yakın gelmiş. Bomba atacağım.
O alanda büyük ihtimalle. Suya atladı. Alana düştü o. Bir kişi kaldı onlardan. İki oynadılar galiba. Tam emin değilim. Ya da üç.
Abi alanda değiliz bu arada.
Tamam. Acelemiz de yok.
Sol.
4 biziz. Bak 10 kişi var beyler şu an.
Ha.
Geldi. Nerede olabilir ya?
Solda smoke'tan mı var bir daha abi?
Yok yok, oradaki alana gitti.
Yok o alana.
Alana gitti o. Attı kendini suya.
Eminsin değil mi?
Eminim bir tane gitti. Diğerini bilmiyorum sayılarını.
Ama birisi burada. Birisi burada. Bu taşta.
Evet evet.
Yakındı. Gelmeyeceğim ben şimdi.
Arabayı
Safe'de yer var mı ya?
Kanka sağınız dolu, sağınız dolu.
Sağımız neresi dolu?
sisliyorum.
Kanka sahil tarafı.
Tamam onu biliyorum. Abi sağım var.
Arabanın tekerleği... Ay! Bomba attı bana, sıkıntı yok. Sis attım ama sağ koridora. Bak şurada şurada Efe. Koşuyor. Sana bakıyor. Helalsin be. Bomba geliyor, bomba geliyor.
Abim gelsene.
Sıkıntı yok.
Yapma.
İşte ondan bahsediyordum.
Sen de mi bayıldın?
Beyler gel yanıma, gel yanıma. Ahmet önüme arabayı çeksene. Buraya çeksene arabayı bak. Buraya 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 buraya.
Ahmet iki tane smoke daha attım kanka.
Kanka bir dakika.
Smoke at oraya, bomba geliyor kankam.
Sıralamayı unutmayın.
Geri gel, yanıma gel. Tamam.
Kanka ama safe misin?
Ömer soluna dikkat bak.
Solda var.
Safe'im safe'im.
Yat yat.
Tamam kilitleyeyim bir dakika kilitleyeyim.
Ahmet, Ömer darlaman lazım orayı.
Nereye kankam?
Bekle bekle bekle.
Solda ya açtı size.
Ömer smoke varsa atsana bir tane daha.
Yok. Yok.
Nasıl yok? Tamam sıkıntı yok.
Yok kanka.
Arabalarımız cover, onların bombası bitti kanka. Koşun öne. Çok güzel.
Patlatacağım kanka, patlatacağım.
Kalk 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 patlatalım kalk solu patlatacağım.
Patlat patlat pat.
Al.
Gel buraya gel buraya.
Şurada al beni. Umarım bomba gelmez ya.
Oranın bombası var, iki tane attı.
Bomba geliyor, bomba geliyor. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bomba geliyor.
Ahmet.
Molotof geldi, molotof geldi.
Bomba geldi. Dur oğlum bomba geldi.
Gel Ahmet.
Rahat ol.
Sağınız oynadı.
Yok.
Ömer o tek, onu vurdun mu? Bayıldı o.
Gel Ahmet al.
Ömer git. Yok yok. Ömer teksin. Ömer bekle aynen. Arabayı geçebilirsin geçebilirsin geç Ömer.
Bir saniye, bir saniye kanka, bir saniye. Soldaki rahat görüyor kankam.
Onda da baygın var bir de.
At oraya bombaları.
Sana bakıyor.
Ömer elleme Ömer. Elleme bırak. İkinciliğe oyna en kötü. Bekle onlar yesin birbirini.
Loot'ta sis falan çıkmadı değil mi hiç?
Yok abi.
At molotofları bombaları at oraya aynen.
Sen de kanka, diğerleri safe değil ya. Rahat ol.
Kanka safe değil de.
Hepsi birden oynayacak yani.
Tamam onlar birbirine sıkıntı yok.
Tamam. Aha. Sağ baydı galiba. Tamam sakin.
Geliyor sana geliyor.
Tamam bekle hiç acele etme hiç acele etme. Çok iyisin.
Tamam solun kaldı. Solunda baygın var.
Safe'sin sen.
Bunlar solda.
Aldın mı? Helal sana be.
Helalsin be.
<laughs> Let's go.
İşte bu be. Hadi bakayım be.
Eline sağlık kardeşim. Winner winner chicken dinner.
Yes be.
Bu saatten sonra bir dakika arkadaşlar. Bıldırcım bir diyeyim rahat rahat ya. <laughs> Söylemeyeyim söyleme dedim.
Oh, rahatladım abi.
Helal kardeşim. Eline sağlık.
Helal Ömer.
Çok güzel. Yapıştırın like'ları arkadaşlar. Güzeldi. Helal olsun ki.
Nice.
Yani biz Efe'yle orada boşuna bayılmadık arkadaşlar.
Tabii abi bunlar hepsi takım oyunu.
<laughs> Efe ama kimin yeri iyiydi?
Hepsi. <chuckles>
Ömer'in mi bizim mi? Yani şimdi yine bir soralım.
Aslında bizim orada bak orada <chuckles> ne oldu biliyor musun?
<laughs>
<chuckles> Biz takımı kurtardık abi. Bizi bitti bildiler, anladın mı?
Helal helal. Bu arada kaç kill var?
Rahat ol. Bizde.
3, 5, 6, 7. Çok iyi abi. 22 puan aldık. Bu çok iyi oldu. Elinize sağlık.
Ne var?
Bunları arkalayan yok mu ya? Bu alan sayı nerede? Abi şura Ahmet sen işaretlediğin yer 10 numara bu arada ya.
Tamam. O adamlar da altta var. Kiliseden çıkıyorlar bak.
Yok, oraya nasıl ineceğiz?
O sola.
Çok iyi.
Hangisi?
Peki, vurun.
Kiliseye bayıldım şuraya abi. O tek orada adamları sağa geçeceğiz. Sağdan sola geçebilirler abi. Sağdan sola geçebilirler, sağ tutalım.
Aynen.
Geçiyor, geçecek.
Evin arkasından geçecek bak biri.
Kiliseye geçecekti ama.
Abi aşağıda fight diyorken bizim buradan gitmemiz lazım abi.
3 saniye.
Tamam gidelim gidelim gidelim. Efe
Gidelim
Alan geliyor beyler.
araba.
gidelim gidelim. Apo abi geldin.
Geldin Ömer.
Geçelim geçelim. Araçlara gidelim.
Sağımıza dikkat et Ömer. Şurada adamlar var.
Biliyorum biliyorum abi.
İyisin Efe.
Apo abi burada durdum ama.
Dur. Alandayız. Alandayız.
Çok iyi, benim kilim geldi.
Helal. Ömer önümüze çok gösterme. Bizi biliyorlar zaten.
Efe sen motorla gelirsin Efe.
Önümüz başka evle çatışıyor abi.
Geç.
Ahmet.
Bu arada olduğumuz yer alan.
Evet çatı falan var. Abi.
Alan nasıl oynayacağız?
Abi sağımızı smokelayın. Sağımızı smokelayın.
Adam bize bakıyor bu arada şurada.
Evet.
Sağımızı smokelayın, arabalarla gireceğiz.
Bir tane smoke'umuz var.
Efe soldan gidelim tamam mı? Dur.
Sol mu?
Sol mu?
Aynen soldan gireceğiz abi. Sağda adamlar var ya.
Kanka sağ mecbur.
Kankam solda adam var.
Solda da sol köfteciyle oynadı. Hepsi oynamamış olabilir ama emin değilim.
10 saniye bizim gitmemiz lazım.
Biri geldi arabaya. Arabaya gel. Biri arabaya gel.
Ben geldim Efe'li.
Tamam.
Ben tek
Ben pikleyeceğim. Ben pikleyeceğim. Adamları pikleyeceğim.
Ömer gel.
Hayır oyna.
Gel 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 Ömer.
Bayağı yedi benden. Baygın orası.
Ahmet sür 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 sür.
Baygınsa oynayalım mı oraya?
Oyna abi oyna.
Tamam sürüyorum.
Benim buraya oyna.
Adam biri solda biri solda.
Oynuyorum
Biri de
Tamam sağ
oraya.
sağda.
ses.
Biri de sağda. Dur kanka. Efe'yleyim. Ahmet Apo abiyle gel.
Çok iyisin Efe.
Tepede sol tarafta baydı.
Gel buraya gel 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 gel.
Bitti bitti.
Ben burası öldüm. Çok iyi.
Tamam bitti. Gel beni al. Gel beni al burada. Gel beni al burada.
Candayım.
Efe, Efe abi alsana bir Efe'yi.
Şurada.
Tuttum tuttum. Diğerleri karşıda mı kaldı? Neredeler?
Altımıza girecekler. Altımıza girecekler. Altımıza girecekler.
Bomba atıyorum aşağı.
Ahmet.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Çok az canı var.
Nerede nerede?
Altında şu an. 4 kişi abi. Ömer altında da var. Ömer en altında, en altında Ömer dibinde değil. Canı yok.
Tamam bir dakika bir dakika kanka bir dakika.
Tamam çok iyi.
Burası baygın.
Ahmet'i tuttum.
Efe soldan oynamasın.
Kilim geldi.
Apo abi
Geldi.
Helal.
Geldi abi.
soldan oynamasın.
Geliyor.
Nereden gelecek?
Önümüzdeki eğimde abi. Hemen şurada.
İki kişi, biri solda.
Sol sağ bitti bitti.
Son
Son kişi, son
Tek kişi, tek kişi abi.
bir son bir son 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 abi.
kişi nerede kaldı?
Önümde önümde önümde.
Beyler oynadık.
Canı çok az. Canı çok az. Canı çok az.
1 HP.
Canı çok az. Canı çok az. Winner winner chicken dinner mı? Hadi bakayım.
Helal. Elinize sağlık.
İşte bu be.
Helal.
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 Miramar'ı da aldık, hadi bakayım.
Turnuvayı aldık. <chuckles>
Belli olmayabilir ya.
Aman abi alabiliriz. <chuckles> Aynen.
Skill şeyi önemli burada.
Şu an kill önemli.
15. Çekişti bu arada. Bayağı çekişmeli gitti ya.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Sakin böyle. Bir tabloya bir görelim ya.
6-7.
Kaç killimiz var? 7 mi var bizde?
7 kill var.
Aa.
7 kill. Bakacağız sonuçlara. Bizde 3 win var.
3 3 3 win'imiz var.
3 win var bizde.
Aynen.
Bu arada win daha önemli. <chuckles>
Win daha önemli değil kardeşim.
Evet lütfen.
KDA'ya bakarlar
Ya.
Ya bu Barış abi.
böyle şeylerde.
Abi bin önemli, bin oranı.
Barış abi yani.
Barış'ım
Abi
Size ben
ya.
turnuva maçı win maçı abi.
söyledim mi? E-spor takımım vardı. E-spor takımım var. Söyledim mi onu? Bilmiyorum. Bizde kill daha önemli oluyor kardeşim.
Abi
Beni ilgilendirmiyor.
Bizde de
bize
Abi biz
bir şey
bin oluyor. Biz
kill
söyleyeceğim mi? Bir dakika, bir dakika.
daha kastığımız için.
Bizde de sizin gibi değerli dostluklar daha önemli kardeşim.
Sonuç olarak
Haydi bu lafı.
Ayda.
Evet arkadaşlar, bir turnuvayı daha geride bıraktık. Yani çok nadir görülen bir şey, iki ekip bir arada kazanmış olduk. Herkesin eline emeğine sağlık bu arada, katılan arkadaşları da buradan tekrardan tebrik ediyorum. Önemli olan bu tip organizasyonlarda yer almak. Sıralamalar her turnuvada farklı farklı değişebilir. Dostluk mücadelesi içinde geçti arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. O yüzden ben çok mutluyum ekibim adına da aynı şekilde. Bu arada yayınlar Facebook'tan devam ediyor. Turnuva organizasyonları önümüzde çok sık olacak arkadaşlar ve Facebook sayfamda canlı yayın yapacağım. Aynı şekilde gameplay yayınları da her gün yayında oluyorum. YouTube'a da elimizden geldiğince bu anları sizlere kesit olarak atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.